Yeniden merhabalar sevgili Koç burçları, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yirmi altı Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize çok güzel, çok hoş bir hafta dilerim. Bakın, gördünüz mü? Niyetiniz tutmuş. Yani son zamanlarda ya keşke şöyle olsa, keşke böyle beni arasalar, keşke şöyle olsaydı dediğiniz bir şeyler varsa, bakın görünenle yüreğiniz, içinizden, aklınızdan geçenler enerji olarak birbirini çok güzel tutuyor. Zaten biliyorsunuz hani böyle fincan tabaktan ayrılmadığında niyetini tutmuş denir. Sizin de niyetleriniz, enerjiniz demek ki gelecek olan artık neyse onunla tutmuş diyebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi sizler arkadaşlar öncelikle yuvanızı aydınlatmış görünüyorsunuz. Eğer ki çok yoğun bir şey üzerine düşünüyorsanız ve işin içinden çıkamıyorsanız artık biraz daha ya biraz kafamı toparladım, ya nasıl ödeyeceğiz diyorduk ama hani yavaş yavaş bir şekilde ödeniyor yani. Çok düşünmüyorum artık diyebileceğiniz bir duruma gelebilir. Bir de bakın etrafınızda beyaz bir halka var. Bu tamamen bir dönemden geçtiğinizi, daha doğrusu bir dönemin artık bittiğini ve sizin yeni bir döneme başlayacağınızı ifade ediyor ve çok güzel, tertemiz görünüyor. Bu da güzel, daha rahat, daha keyifli, maddi manevi daha bolluklu bir döneme girdiğinizi ifade ediyor. Bakın dönem diyorum. Belki ya şimdi ben bilemem. Belki bir sene boyunca bu devam edecek. Belki yirmi sene devam edecek. Belki bir anlığına hesabınıza yatan bir para, işte miras vardı. Bir anlığına gelir. on dakika içerisinde onu yiyiverirsiniz. O para gider. Şimdi buradaki zaman tamamen size bağlı. Bu bir maaş şeklinde de olabilir. Belki bir getirisi olan bir şey olacaktır. O şekilde de olabilir. Ama bakın dönem demesi tamamen zamanla alakalı. Yani çok böyle hani elli seksen yıl boyunca getir getirecek, gelir getirecek bir şey pek olmayabilir. Yani çok orasını bilemem. Ama dediğim gibi belirli bir dönem için bu maddi manevi bolluk size akar. Akarken de maddi manevi bolluğu tutmak, bir şans geliyorsa belki bunu değerlendirmek sizin için güzel olabilir. Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, bir şeyler sizin içinizi yemiş, kemirmiş, çok fazla düşünmüşsünüz. Yalnız bu olay sıkıntılı değil. Farkındaysanız sağ tarafta ama arkada kalmış. Yani şu demek, çoktan güzel bir olayı yaşamalıydım. İşte güzel olan ne vardır? Evlilik vardır. Kimse için boşanmadır bu. Sizin için güzel olan bir şey işte okul kazanmak, bir olayın üstesinden gelmek. Bakın çoktan olması gerekiyormuş fakat e, geçe kalmış diyelim sizin adınıza. Ve bakın tekrardan konuşuyorsunuz. Arkanızda bu sefer farklı bir destek ya da farklı bir düşünce var. O şekilde yola çıkıyorsunuz. Açık söylemek gerekirse daha önceden evlilik yapmam gerekiyordu ama hep Kalp gözüyle baktım. Hiçbir şekilde karşılığını alamadım. Bundan sonra biraz daha maddi gözle bakıyorum. Hadi bakalım. Yani aşktan öte biraz daha mantık evliliğine yöneliyorum diyebilirsiniz. Bakın olay aynı. Evlilikse evlilik, satmaksa satmak, bir işe başlamaksa evet olabilir. Çoluk çocukla ilgili bir şeyler olabilir. Ama burada dediğim gibi daha fazla destekleniyor olabilirsiniz. Destekçileriniz değişebilir. Sadece ağızla desteklenirken bu sefer maddi açıdan da desteklenebilirsiniz. Hani sadece sen yaparsın, aslansın, kralsın değil. Sen yaparsın, biz sana zaten maddi desteği de sağlayacağız. Merak etmeye dönebilir. Böyle bir olay var. Yani desteğiniz ya da dediğim gibi e, olayın içindeki insanlar falan biraz daha değişebilir. Amacınız biraz daha değişebilir. Sonuç aynı. Evlenecekseniz evlenirsiniz ama aşk yerine mesela daha çok maddi bir evlilik olabilir ya da tam tersi. Onu söyleyeyim. Şimdi devam ettiğimde bakın yukarıda bir iki tane güzel e, top gibi şey var. Toplu bir şeyleriniz var. Bunlar toplu evrak, toplu iş. Bir anda mesela bir sürü insan sınava giriyor diyelim. Bu tarz bir şey olabilir. Mesela burada çok iş mülakatı diyemeyiz. Evet maaş olabilir ama İş mülakatına kaç kişi katılıyor? bin kişi mi katılıyor? bin beş yüz kişi mi katılıyor? O zaman olabilir. Ama değilse ı-ı. Mesela TOKİ'ye binlerce kişi katılıyor. Bu da olabilir. Başka bir kura ile ilgili bir şeyleriniz varsa bunlar olabilir. Toplu alımlar, toplu sözleşmeler, çok fazla kişinin e, mirasçısı olduğu bir şeyleriniz varsa yine bunlar olabilir. Ya da toplu para, işte toplu düğün, e, bu tarz bir gündeminiz olabilir. Çok çok güzel görünüyor. Onun dışında bakın burada kendinizi ileriye doğru atmışsınız. Sağ tarafı devam ettiriyorsunuz. Bu şöyle bir şey. Bakın gelecek gördüğünüz bir şey var. Siz bunu çok güzel bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Yani o adamda o kadında bir gelecek görüyorum. Ben bu meslekte bir gelecek görüyorum kendim adına. Ben bunu devam ettireyim. İşte ben bu doktorumla bu avukatımla ilerlersem istediğim sonuçları alabilirim. Bir gelecek görüyorum deyip mesela o şekilde bir devam etme durumunuz olabilir. Hani eğer ki yarım bırakır mıyım, devamı gelmezse ya diye düşünüyorsanız yok, çok güzel bir şekilde devamı geliyor. Gelecek kısmına baktığında gayet güzel aydınlık görünüyorsunuz. Sol tarafa baktığında yine çok güzel aydınlık görünüyorsunuz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şurada evet pıtır pıtır birazcık baloncuklarınız var ama bunlar artık patlamış. Yani üzerinizde ufak tefek göz, nazar, biraz birileri bana bakıyor herhalde. Şimdi beni gördüler ya yolda, kesin arkamdan şimdi bir şeyler konuşuyorlardır. Dediğiniz bir şeyler varsa ve bunların çok fazla göz nazar olarak etkisinde kalıyorsanız bunlar biraz azalmaya başlayabilir. Bir de arkadaşlar bakın şurada bir tane beş rakamınız var. beş rakamı zaten değişiklik demektir. Ama ne yaparsanız yapın sizin için çok çok iyidir.
Sizlerin de bu şekilde bir değişiklik yapmanızı ve ne yaparsanız yapın size çok iyi gelmesini e, ifade, yani o işi de yapsanız para kazanırsınız, bu işi de yapsanız para kazanırsınız. Fark etmiyor. İki türlü de kazanırsınız mesela. Geçmiş kısmına geldiğimde burada Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Malatya'nın M'si, Trabzon'un T'si, Lüleburgaz'ın L'si. Yani bir sürü harfleriniz var. Şimdi e, öncelikle şöyle söyleyeyim. E, S harfi sizin bir e, yolculuğa çıkmanızı, sizin bir süreçte olduğunuzu ifade ediyor. Buradaki M harfi e, özellikle T harfinden dolayı adaletsizlik, haksızlık, işte kendi hayatınızda belki bir şeylerin dengesini koruyamadınız, olmadı, işte daha çok çalışmalıydım, daha çok para biriktirmeliydim derken eğlence, başka şeyler, belki sizin çocuğunuzun olabilir mesela, aklını çelmiş olabilir. O eğitime, o paraya, o olaya giden süreçte biraz dengeler bozulmuş olabilir. Artık M harfi bir şeyleri, iniş çıkışlı olan bir şeyleri artık sonlandırmak demektir. Belki sizin, belki hanenizdeki bir kişinin işte keşke bu kadar oyalanmasaydın, keşke bu kadar geç kalmasaydın, o kadar para biriktirdin, kalktın bir gecede yiyiverdin, keşke yemeseydin. Evet, bazı şeyler geri, geri alınamaz ama telafi edilebilir. Ee, bu hani iniş çıkışlı bazı davranışlar varsa ya da sizin kendinizde ya da etrafınızda beğenmediğiniz, keşke düzelse dediğiniz bir davranış, bir olay, bir durum varsa bakın bunlar çok güzel bir şekilde düzelebilir. A harfi de zaten bir başlangıcı getiriyor. L harfi de hak edilmiş bir sonucu beraberinde getirir. Yani aslında çok büyük bir başarı hak ediliyordu ama arada bazı davranışlar oldu, bir şeyler geçti, yanlış kararlar verildi. Şimdi asıl hak edilen o güzel sonuca doğru bir ilerleyiş görünüyor. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Bu arada gayet güzel, tertemiz görünüyor. Bunlar da sizin hayatınızdaki aşamalarınız. Yani şöyle düşünün. Siz hangi aşamadasınız bilemem. Ama hani şey olur ya, söz, e, nişan, düğün gibi düşünün. Heh, bu şekilde aşama aşama önünüzde bir şeyler var. Demek ki bunları konuşuyorsak, mesela söz, nişan, düğün ben konuşuyorsam demek ki artık aileler tanışmış, artık biz barışmışız. Bu arada niyetinizi tutun. Artık demek ki bir düzelme var ki, bir gelişim olmuş ki bir sonraki aşamaları artık biz oturup konuşuyoruz. Ee, sizin de hayatınızda bu tarz olaylar olabilir. Onun dışında burada karşılıklı iki kişisiniz. Yalnız şunu söyleyeyim, size çok sık küsen bir insan var. Size çok sık tavır alan bir insan var. Bu kişiden artık eh yeter seninle mi uğraşacağım deyip arkanızı dönüp bakın ondan uzağa doğru gidiyorsunuz. Yöneliminiz, yönünüz artık onun tam tersine doğru gidiyor. Bunu söyleyebilirim. He, özellikle de ben bu kişinin bir hem cinsiniz olduğunu düşünüyorum. Yani kadınsanız bir kadın, belki bunu size çocuğunuz yapıyordu. Kadınsanız bir anne kişisi olabilir. Babaysanız işte belki e, Erkek evladınız bu şekilde olabilir. Yani en ufak şeyde sizi silip atmaya çok çok müsait. En ufak şeyde arkasını dönüyor. Bu tarz bir insandan artık uzaklaştığınızı söyleyebilirim. Onun dışında burada güzel bir kavuşma var. Etrafça da destekleniyor. Burada güzel bir kuşunuz var. Gagası da görünüyor. Gelinlikle bekliyorsunuz. Bu kadınım ben, bu hani şey gelmesin aklınıza. Ben erkeğim, gelinlik ne alaka? Gelinlik genel bir mutluluğu anlatır. Sizin yaşayacağınız çok sevinçli, çok böyle büyük bir mutluluğu anlatıyor. Demek ki bu haber öyle bir güzel geliyor ki sizi, yuvanızı mutlu ve memnun ediyor diyebilirim. Hanenin içinde biraz daha temiz konuşmalar kendisini gösteriyor. Ama biraz bazı insanlarla aranıza sanki mesafe girmiş. Bakın o mesafeler artık yavaş yavaş kapanıyor. Ama durduk yere e hadi barışalım. Hayır, bu şekilde değil. Yani şöyle söyleyeyim. Kardeşinizle küssünüz ama bir miras durumu, ama anne baba için. Yani bakın bir olay var. Siz bunun için bir araya geliyorsunuz. Yani onun dışında durduk yere karşı taraf sizi arayıp e hadi e, Koç burcu gel biz konuşalım, görüşelim, barışalım. Bu değil yani, bir e, ortada sebep var. Bunun için tekrar bir karşılıklı bir araya gelme olayları olabilir. Tabii ki hem bakın bir araya gelmeyi, barışmaları, kavuşmaları hem bunu anlatıyor hem de dediğim gibi e, başka hani anne babayla ilgili dedim ya. Mesela bu tarz bir olayı da beraberinde tetikliyor. Onu da söyleyeyim. Artı buradan çok güzel bir başka akışınız oldu. Hayırlara vesile olsun. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.